Kitap konuşuyorum ben bir podcast serisinde. E, dostlarımı davet ediyorum. Ben okurum severler genellikle bana şöyle mesajlar atıyorlar. İşte ben de orada gibi olmak istedim. Ben de oradaydım, kahvemi aldım, sizi dinledim. Ben de düşündüm ki bu beşinci sezonda bir değişiklik yapalım. Podcast serimiz orada dururken ben yine konuklarımla kitaplar konuşurken bu sefer orada konuştuğum bazı kitapları sizlerle konuşalım. Hep beraber kitapları masaya şöyle bir yatıralım. Siz fikirlerinizi söyleyin. Birlikte ufkumuzu daha da genişçe açalım. Ben okurumu çoğaltalım, akrabalığımızı genişletelim, bol bol kitap konuşalım. Gatherin Life platformunda bir araya gelelim. Ben okurumun farklı bir versiyonunu yapalım. Sizinle olan versiyonunu, konuklarımın sizler olacağı versiyonunu. Ben çok heyecanlıyım bu konuda. Umarım siz de aynı derecede heyecanlanır, Gatherin Life platformuna üye olur ve birlikte böyle bir yeni dünya yaratmamıza sebep olursunuz.